Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Beşiktaş'ın İspanya kampı iptal oldu. Malum nedenlerden dolayı virüs. Ben zaten anlamıyorum yani bu kadar aşıya rağmen dünya bu kadar aşılanıyor da virüs nasıl oluyor? Yok delta, yok o, yok bu. Sergen Hocam da hakikaten bu duruma çok kızgın, çok üzgün. Çünkü iyi takımlarla, güçlü takımlarla hazırlık maçı istiyordu hoca. Şampiyonlar Ligi'nden dolayı lige iyi girmek isteyen bir teknik adam var. Tabii maalesef bu küresel artık neyse ne, insanlar virüs lafını duymak bile istemiyor. Sürekli bu kadar aşıya rağmen ne oluyor? Ne? O zaman boşu boşuna aşı olmayalım diyenler var artık İspanya'da. Bu nedenle kırmızı bölgeye doğru gittikçe yaklaşmasından dolayı yönetim böyle bir karar aldı. Çünkü hazırlık maçı sırasında çimci bile testte negatif çıkarsa arkadaşlar maç iptal oluyor. Böylece gittiğiniz zaman boşu boşuna gitmiş olursunuz. Veya döndüğünüz bir tane oyuncunda ya da 3-4 tane oyuncunda virüs çıktı. 10 gün karantina. Büyük sıkıntı sezon öncesi ve bu nedenle İspanya kampı iptal edildi. Ha, başka yerlerde kamp imkanı var mı? Var. Bu virüs belasının daha az olduğu ve takımların olduğu, turnuvaların yer aldığı başka coğrafyalarda var. Onlara bir bakılacak. Eğer olmaz ise artık Türkiye'de 2-3 tane hazırlık maçı mümkün olabildiği kadar iyi takımlarla yeni sezona bu şekilde hazırlanmış olacak Beşiktaş. Başka çare yok arkadaşlar. Yani bu etkenler demek ki devam edecek. Demek ki bütün planlamaları, bütün programı buna göre yapmak lazım. İşte Galatasaray'ın başına gelenler. Gerçi orada çok daha farklı bir konu var. Bazı arkadaşlarımız olayı Galatasaray gibi düşünüyor ama Galatasaray değil. Çünkü bugün sosyal medyaya baktığınızda emekli amiraller, komutanlar da, büyükelçiler de konuyla ilgili paylaşımlar yapıyor. Bu bir siyasi mesajdır diye. Çünkü karşılıklı iki ülkenin şeyi var. Burada Galatasaray olayı yok. Ben dün işte bazı şeyler konuştum. Galatasaray'la ilgili değil bu. Bu Türkiye'nin meselesi. Öyle bakalım. Yani bugün Beşiktaş'ta olsa Yunanistan'da aynı muamele olacaktı. Fenerbahçe'de ise aynı muamele olacaktı. Çünkü planlı bir şey belli ki. Bu bir siyasi mesaj vermek. Mesaj veren mesaj alır. Herkes birbirine bu şekilde mesaj veriyor ve futbolun asla futbol olmadığını bir kez daha görmüş oluyoruz. Şimdi Beşiktaş'ın İspanya kampından başladık. Gelelim önemli konulara. Arkadaşlar, Rosier olayı.
Dün son sayfada Rosier ile ilgili konuştuğumuzda çok çok değerli dostlarımız mesaj attı, içimizi rahatlattın diye. Şimdi ben çok demin konuşmam transferde bilirsiniz. Fakat şu an Rosier ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani transfer görüşmeleri şöyledir. Futbolcunun menajeri vardır masada. Futbolcunun bonservisini elinde bulunduran kulüp ve onun görevlendirdiği ya da menajer ya da kendi yöneticisi, kendi sportif direktörü. Burada da almak isteyen bir Türk kulübü Beşiktaş yöneticisi, efendime söyleyeyim, isterse kendi görevlendireceği menajer, isterse kendi bünyesindeki bir sportif direktör. Zaten bu kulüplerin, özellikle Türk kulüplerin neden menajer görevlendirdiğini pek anlamıyorum. Çünkü kendi bünyesinde de İngilizce, İspanyolca, Almanca bilen kişiler var. Yetiştirmiş kişiler var. İşte Benfica'nın bir sportif direktörü var. Onun bir sportif direktörü var. Ya bu işlere bakan bir yapı olması lazım. Yani gidip böyle dışarıda menajer görevlendirip ne bileyim o menajerin katakulli yapmadığını. Fakat burada Beşiktaş adına gönüllü bir menajer var. Yani gönüllü bir menajerlik görevi yapan bir isim var. Rosier. Çok korkunç değil mi? Çok böyle müthiş bir şey. Yani Rosier Beşiktaş'a gitmek için kulübüyle, yani bonservisini elinde bulunduran kulüple Beşiktaş adına pazarlık yapıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Pazarlık yapıyor ya. Bildiğin pazarlık yapıyor. İnanılacak gibi değil. Hani bu neye benziyor biliyor musunuz? Kemal Sunal'ın bir filmi var ya, Kibar Feyzo'da. İşte yani kızın abisi Erdal Özyağcılar evlenmek için Kemal Sunal'a yardımda bulunuyor ya. Babası diyor ki ya kimin parasını <laughs> kime veriyorsun diye. Aynı şey. Rosier Beşiktaş'a gidebilmek için kulübüyle ya, yani eski kulübü değil, bonservisi elinde tutan kulübüyle pazarlık yapıyor şu an. Masa böyle. Tabii masa derken böyle somut bir masa düşünmeyin. Birisi oradan FaceTime, birileri masada ama inanılmaz bir pazarlık dönüyor. Bu arada daha evvel bu pazarlığa girmiş bir Fenerbahçe, sakın kimse yanlış anlamasın, aşağılama anlamında söylemiyorum. Masaya oturamadı. Masaya bile oturamadı. Çünkü Rosier gelişine kırmızı kart gösterdi. Ben dedi Beşiktaş'a gideceğim dedi. Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmiyorum. Rakamı bile duymak istemiyorum demiş. Rakam 2,5 milyon euro. Bu bir dolaylı teklif. Galatasaray resmi teklife girdi. İşte Benfica kulübüyle anlaştı. Pardon, Sporting kulübüyle anlaştı. Kulübün ismini yanlış söyledim, özür dilerim.
Fakat Sporting kulübüyle anlaşma şöyle. Biz Beşiktaş'ta görüşüyoruz. Oyuncumuz orayı istiyor. Eğer orası olmaz ise sizin verdiğiniz bonservis bedelini biz kabul ediyoruz. Tamam. Olay bu. Yani ben Sporting Galatasaray ile bonservis konusunda anlaştı demek oyuncuyu aldı anlamına gelmiyor. Beşiktaş 3 milyon euroluk bonservis bedeli 4'e çıkardı. Muhtemelen bugün de 4 milyon 200 bin 300 bin euroya çıkartıp ödeme takvimi konusunda da anlaştıktan sonra oyuncuyu yarın ya da bu hafta içi diyelim, bu hafta sonuna kadar İstanbul'a getirtmek istiyor. Oyuncu hazır. Oyuncuyla Beşiktaş anlaştı. Galatasaray'ın verdiği paranın yarısından daha az bir para. Anlaştı. Artık işin Sporting ile Beşiktaş arasındaki bonservis parası ki o da anlaşmaya yakın ödeme. Belki de Beşiktaş 36 ay vade, 36 ay taksit, <laughs> kredi kartını 36 ay taksit gibi. Bu tabi uzun bir dönem. Muhtemelen bu konuda ufak tefek pürüzler var. Bir sonraki satıştan pay tamam. Bir sonraki satıştan pay o zaten mecbur. O bizim Türk kulüplerin yapmak zorunda kaldığı şey. Durum böyle. Ahmet Nur Çebi son kararı verdi diye biliyorum. Oyuncu zaten anlaştı diye biliyoruz. Bugün Kenan Karaman'ı akşam idmanında bekliyorum. Çünkü sağlık kontrolü, mağlık kontrolü yetişirse akşam idmanı o da imza attı sayılır. Mehmet Topal, Kenan ve Salih transferleri çok yönlü, yabancı sayısının düşürüldüğü bir süreçte bu transferlerin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sergen Yalçın onaylı transferler. Bakın Sergen Yalçın onaylı transferler. Rosier'de durum bu. Ghezzal aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Her gün bu videoları çekiyoruz. Her gün aynı figürler ama güncel durumları konuşuyoruz. Ghezzal aynı şekilde devam ediyor. Şu Rosier'i bir bitirelim diyor Beşiktaş yönetimi. Ghezzal da zaten oyuncuyla prensip anlaşmasına çok yakınız. Kulübüyle bonservis pazarlıklarını yapacağız. Buradan ne kadar çıkacak, ne kadar ödeyeceğiz. Ona göre Ghezzal'ın kulübüyle de Leicester City'ye de masada oturup bir ödeme takvimi, bir planlama sunacaklar. Fakat Ghezzal Rosier kadar kolay değil. Çünkü Ghezzal de bazı fedakarlıkları yapıyor ama Rosier'i kimse geçemez. Yani kimse geçemez. Bu Süleyman Seba döneminde boş kağıda atılan, mukavele atılan imzalar vardı ya arkadaşlar. Rosier'inki öyle bir şey.
Göreceksiniz. Enteresan bilgiler çıkacak orada. Ghezzal'daki süreç bu. Alex Teixeira zaten Brezilya basınındaki o sosyal medya hesaplarındaki o gazetecilerin yazdıklarına baktığınızda bizim sevgili Cansel Kemiksiz de Brezilya'da yaşayan Türk arkadaşımız, o da çevirilere baktığınızda bu oyuncular yakın gibi gözüküyor ve Josef de Souza'ya da yakın isimler bunlar. Alex'i yakın görüyor fakat Diego Costa'da sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntı şu, yani parasal sorunlar aşılır, çözülür ama onun son dakika istekleri, menajerin son dakika istekleri biraz sıkıntı. Bir yandan da Beşiktaş yönetimine hep Diego Costa ile ilgili olumsuz yorumlar geliyor. Yani Beşiktaş yönetimi bir oyuncu alacağı zaman bir istihbarat servisinin yaptığı gibi bilgi topluyor. Oyuncunun yaşadığı şehirdeki taksici olabilir. Oyuncunun oturduğu mahalledeki bakkal, çakkal, market olabilir. A101 olabilir. Oranın A101'i. Bilgi toplanıyor sonuç itibariyle. İşin şakası bir tarafı. Bilgi toplanıyor. Bu bilgiler Beşiktaş yönetimini biraz tedirgin ediyormuş. Daha net karar verilmedi diye Costa. Şimdi 3 senelik garanti kontrat arkadaşlar. Yılda 2,5 milyon euro, 7,5 milyon euro. Bu parayı çöpe atamazsınız. 75 milyon TL demek. 75 milyon TL'ye kaç apartman, kaç daire, kaç tane öküz alınır? Mecazi anlamda. Dolayısıyla bu para sokağa atılacak para değil. Burada bir endişe, şüphe varsa Beşiktaş yönetiminde gerekli önlemleri almak zorunda. O ne? Performansa dayalı kontrat. Bakalım Diego Costa bunu kabul edecek mi? Çünkü o da böyle bir Şampiyonlar Ligi görmek ister. Böyle bir kontratı kaçırmak istemez. Beşiktaş yönetimi de aha ben işte Diego Costa'nın ben işte kontratı kaptım. Yatayım. Ne derler? Yan gel yat Osman, bir dönüm bostan mıdır? Nedir? Öyle bir laf var. Öyle bir duruma yakalanmak istemiyor Beşiktaş yönetimi. Haklı mı? Haklı değil mi arkadaşlar? Sonuçta sizlerin gösterdiği ilgiden dolayı bu kulüp para kazanıyor. İşte kartal yuvaları, biletler, sponsorluklar, yayıncı kuruluş gelirleri, sizlerin yani milyonlarca Beşiktaşlı'nın gösterdiği ilgiden dolayı bu paralar geliyor ve bunlar sizin paralarınız arkadaşlar. Dolayısıyla bu parayı korumak yönetiminde boynunun borcu. O yüzden Diego Costa'da böyle bir sıkıntı var. Aşılır mı? Aşılır. Performansa dayalı kontrat en güzel çözüm yolu. Bakınız Aboubakar, bakınız Atiba.
Son 2 senesi. Atiba'nın son 2-3 senedeki kontratları eskiye göre daha farklı. Çünkü bunları yapmak zorundasınız. Çünkü arkadaşlar, ben de bir Beşiktaşlı olarak bunu söylüyorum. Paramız yok. Bizim paramız kısıtlı. Ve bu kısıtlı imkanlar içerisinde yapabileceği, Beşiktaş yönetimi yapabileceğinin en iyisini yapıyor. Yapmaya da çalışıyor. Geçen seneki kadro riskli bir kadroydu. Büyük bir şans, mucizevi, inanılmaz bir teknik heyet başarısı, inanılmaz bir futbolcu grubunun azmi. Ama bu işi şansa bırakamazsınız seneye. Şampiyonlar Ligi olmayabilir, doğrudan katılım olmayabilir ama şampiyon olduğunuzda belki bu ligin şampiyonu önüne çıkacak, Beşiktaş'ın karşısına çıkacak, dişe diş bir rakip, geçilmeyecek bir rakip değildir. Hele seneye şampiyon bir daha girerse Şampiyonlar Ligi'ne vay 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 derim. O potansiyel var mı? Var. Doğru bir planlama yapılıyor. Önemli olan takım içerisindeki huzurun bozulmaması. Diego Costa'da öyle bir sıkıntı var. Real Sociedad'daki golcü doğru. İsmi şimdi aklıma gelmedi. Jose miydi? Akpom doğru. İki golcü alınacak. Diego Costa alınırsa yanına biri. Diego Costa olmazsa başka bir sağlam santrafor ve yanına biri. Mutlaka iki tane alınacak. Bruma'da doğru olduğunu zaten hep söyledim. Hep söyledim, hep söyledim. Bruma ile ilgili gelişmeler bazı oyuncuların gidişine bağlı biraz da sanki. Çünkü iyi teklifler de geliyor. Hadi başka bir isim daha söyleyeyim. Bunu doğrulatamadım ama bana sağlam yerlerden geliyor. Onyekuru da gündeme gelir mi? Bir kenara not alın arkadaşlar. Efendim sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler diliyorum. Gece son sayfa yok. Transfer raporu saat 12'de U19 finalinden sonra A Spor'a hepinizi bekliyorum güzel insanlar.